Mustafa Kemal'in en yakın çalışma arkadaşı, Batı Cephesi Komutanı, Cumhuriyet'in ikinci adamı, Milli Şef. on bir yaşındayken askeri eğitimi başlayan Mustafa İsmet, ayağına geçirdiği çizmelerini Lozan'a kadar çıkarmayacaktır. Henüz gençlik yıllarında kendi kendine Fransızca öğrenir, Almanca dersleri alır. Yıllar sonra Cumhurbaşkanı olduğunda bile fizik ve kimya dersleri alacaktır. Diğer kurmayların aksine sırma armalarını göstermekten hoşlanmaz, geceleri askerlerine okuma yazma öğretir. Birçok akranı gibi o da İttihat ve Terakki üyesidir. Mustafa Kemal ile samimiyetleri Çanakkale ve Kafkasya cephelerinde başlar. Savaş sonrası kaybeden Osmanlı'daki memleketi kurtarmak için çareler arayan yüzlerce kurmaydandır o da. Mustafa Kemal'in Şişli'deki evinde planlar yaparlar. Herkesin Meclis-i Mebusan için İstanbul'a koştuğu günlerde birkaç yakın arkadaşıyla Ankara'da olan Mustafa Kemal'in yanında yer alır. Kurtuluş Savaşı'nda Batı Cephesi komutanı olan İsmet Bey, sonradan soyadı olacak olan İnönü muharebelerini kazanacak ve İsmet Bey artık İsmet Paşa olacaktır. Bu yıllarda birkaç aylıkken geride bıraktığı oğlu İzzet, onun cephede olduğu süreçte hayatını kaybeder. İsmet Bey oğlunun acısını bile sonradan yaşayacak, silah arkadaşları bunu kendisinden gizleyecektir. Milli mücadelenin ardından Mudanya Ateşkesini imzalayacak ve Lozan görüşmelerinde Türkiye'yi temsil edecektir. Yeni rejimde soyadını kendisinin teklif ettiği Atatürk ile yol arkadaşlığı yaparlar. Rejimin güçlenmesiyle birlikte aralıksız devrimler başlar, İnönü kesintisiz on iki sene boyunca başvekil olur. Atatürk ile arası otuz yedi yılında açılır. Bir süredir ikilinin arasında devam eden gerginliklerde, Dolmabahçe'de aralarında yaşanan gürültülü bir tartışma son damlayı taşırır. Sonradan barışmalarına rağmen Atatürk'ün ilerleyen hastalığından faydalanan bazı kişiler onu siyasetten uzaklaştırmaya çalışır, ancak milli şef vazgeçmez. Atatürk'ün vefatı sonrası Türkiye'nin ikinci cumhurbaşkanı olur. Herkesin biteceği sandığı bir siyasi kariyer otuz dört sene daha sürer, İnönü gözünden sakındığı ülkesini savaşa girmekten kurtarır. Bu yıllarda kendisine bizi ekmeksiz bıraktın diyen bir vatandaşa cevabı, sizi ekmeksiz bıraktım ama babasız bırakmadım olacaktır. Tam bugün seksen sekiz yaşında ardında güçlü bir orduya sahip, sanayileşmiş, gelişmiş ve demokrasiye geçmiş bir cumhuriyet bırakarak huzur içinde gözlerini yumacaktır.